Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bugün biliyorsunuz bugün güncelleme geldi. Arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Melekler şeytana karşı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir güncelleme oldu. Bunlar bitti. Sizinle açmak istedim. Kostüm geldi. Açtık kostümü. Dynamike. Güzelmiş bence kostüm. Okultist Dynamike'miş. Pro kostümmüş. Şu hiper şarjı açalım. Arkadaşlar bu videoyu sen şu an izliyorsan bir like at. Bak görüyorum sizi. Hadi arkadaşlar bir like atın, açacağım. Aferin arkadaşlar. Helal olsun size. Nereye geldi? Gerçekten helal olsun arkadaşlar. Bir tane like attınız. Şimdi bu ikinci izleyen için olsun. İkinci izleyen için gelsin. Ne geliyorsa ona da gelsin inşallah. Hadi bakalım. Bak şuradan tekrar alttan bir ikinci kişi de bir like atsın. Aha attı, gördüm. Helal olsun arkadaşım. Helal olsun. Hadi bakalım. Senin için geliyor. İkinci izleyen için. Basıyorum. Mücevher geldi. İkinci izleyen için. Geldik üçüncü izleyene. Eğer tabii üç, üçüncü kişi izliyorsa. Hadi buradan da bir like atalım. Belki bir şey çıkar arkadaşlar. Like atın hadi. Çıkmadı. Bence güzelmiş arkadaşlar aşamalı. Yani değiştirmişler. Melekler şeytana karşı. Ya bende yok. Geçen de gelmişti. Tüm savaşlar melekmiş. Bak bende arkadaşlar tek şey var. Bak Colt'ta mıydı? Yok, bir tane karakter de var. Hatta benim diğer hesabımdaydı o.
Arkadaşlar dükkandan gelmişti. Ben açtım. Size ne geldi bilmiyorum. Yoruma yazın. Arkadaşlar yine de sizle bir maç yapalım. Hangi savaşçıyı seçelim? Gelin Dynamike'i deneyelim. Kostüm var zaten bende. İki tane. Üç tane. Hepsinde oyun verdi arkadaşlar bana. Vallahi hiç almadım ben. Bakalım. Dynamike'a. Maç yapalım. Hala çıkıyor. Arkadaşlar kasabilirse kusura bakmayın. Yeni internet değiştirdik. Hadi ya. O Amber var yüklü. Bekleyeceğiz. Şurada Edgar gelir süslü mü? Edgar kaç yüklü acaba? Ha, gitmiş zaman oradan Edgar. Aa, şurada da. Tamam, Edgar beş.
This is so lame.
Gelsin şurada şöyle. Tamam, onunla bir savaşsın. En son gelsin. Öyle yapalım. Maç gibi olduk arkadaşlar. Çok değişik. Tamam. Şöyle çıkalım. İşte geliyor arkadaşlar. Daha sonra diyelim. Çıkar mı? Hadi basalım. Yavaş yavaş. Gelmedi. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Brawl Stars böyle olmuş arkadaşlar. Yani güzel olmuş, ben beğendim. Bak bir dakika. Bu da yeni kostüm. Kime bu?
Come with me if you want to live.
Bastı değil mi bu? Evet, bastı. Şimdi aldım. O konusunu buraya işte.
Sıfırdan kimse almamış. Sıfırdan gelecek işte. Gelirse tabii. Bak burada arkadaşlar hangisi daha güzel oluyor? Yorum yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bizim kulübe gelmek isterseniz, gerçi otuz ama gelebilirsiniz. Şöyle. Sıfır kupa arkadaşlar. Sizin için yaptık bak. Gelirsiniz diye. Ana hepsi bunlardan önce bu konu öyle. Ve bu kadardı arkadaşlar videom. Beğendiyseniz yorum yazın bakalım. Görüşmek üzere.